Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere bu iki renkten oluşan tek sırada biten boncuklu bir model hazırladım ve hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayrıca zili de aktif hale getirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modelin ipinin kahverengi ve kullandığım boncuk da limon sarısı arkadaşlar. Ben hazırladığım modele bu iki rengi kullandım. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı desenli yazma yapmak isterseniz desenlerden veya zemininden renklerini oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ve düz yazmayı da yapmak isterseniz yazmanız ne renkse ipinizi o renkten ve boncuğu da yine yakışan ve sevdiğiniz renkten oluşturarak yapabilirsiniz. Tercih sizlerin. Ve kullandığım tığım da yirmi bir numara. Ben yirmi bir numarayı tercih ediyorum. Elim yirmi bir numaraya yatkın. Sizin eliniz yirmi bir veya yirmi iki numaraya yatkınsa iki numarayı da kullanabilirsiniz boncuklu modellerde. Ve yine elinizin sıklığı ve gevşekliğine bağlı. Onu da sizler ayarlayacaksınız arkadaşlar. Ve tığlamayı da yine yarım sık iğne işlemiyle oluşturdum. Şimdi hemen yapım aşamasına geçeceğim. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, bugün yine kolay ilerleyen bir model seçtim. Şöyle gördüğünüz gibi yine hem zarif hem kolay ilerleyen hem de güzel bir model. Şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yapıyorum. Şöyle başlarken ipimi sabitledim ve ilerledim. Aynı işlemle devam edeceğim. Şöyle ipimi bağladıktan sonra bir kez öncelikle bir tane zincir ve bir kez doladıktan sonra sıradakine giriş yapıyorum. Ve iki, iki çekerek ikili trabzan yaptım. Bir kez doladım. Sıradakine giriş yaptım. Önce bir, ardından iki ve iki çekerek üçlü trabzan yaptım. İki kez doladım ve sıradakine giriş yapıyorum. Ve iki, iki, iki çekerek üçlü trabzan yaptım. Üçlü trabzanı oluşturduktan sonra öncelikle bir tane zincir arkadaşlar, pardon iki tane zincir oluşturmuştum. Oluşturmuşum. Şöyle şu bölümde iki tane zincir oluşturduktan sonra altı tane boncuk bırakarak devam ediyorum. Önce altı boncuk kapattım. Ardından bir zincir ve tekrardan bir boncuk ve bir zincir işlemiyle ve şimdi bir boncuğu tabiri caizse arkadan altı boncuğun göbeğine yerleştirdim arkadaşlar. Kolay bir şekilde yerleşiyor. Ve altı boncuğu ortalıyorum. Tepeden giriş yaptım. üç sağda üç solda kalacak şekilde giriş yapıp sık iğne ile bağladım.
Sık, sık iğne işlemiyle bağladıktan sonra şimdi üç tane zincir çekiyorum. Ve üç zincir hemen sıradakine giriş yapıyorum arkadaşlar tığlamada ve sık iğne ile kapattım. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde devam ediyor modelimiz. Ve yeniden bir zincir bir kez doladım ve sıradakine giriş yapıyorum. iki ve iki çektim. Bir kez doladım. Sıradakine giriş yapıyorum. Ve bir, iki ve iki çektim. iki kez doladım. Giriş yaptım ve iki, iki, iki çektim. Şimdi bir ve iki zincir. Ardından yine altı tane boncuk kapatıyorum öncelikle. Ve bir zincir, bir boncuk, tekrardan bir boncuk, pardon bir zincir işlemiyle ve bir boncuğu altı boncuğun göbeğine yerleştirdim. Altı boncuğu ortalıyorum ve tepeden giriş yaptım arkadaşlar. Altı boncuğu kapattığımız zaman sık da olmayacak, gevşek de olmayacak. O şekilde kapatacaksınız arkadaşlar. Gevşek olursa istediğiniz gibi durmaz. Sık olursa bir boncuğu yerleştirirken zorlanırsınız. Ona dikkat edeceksiniz yapmak isterseniz. Ve şimdi üç tane zinciri oluşturduktan sonra yine tığlamada hemen sıradakine giriş yapıyorum. Ve sık iğne işlemiyle kapattım. Şöyle iki tane yapmış oldum arkadaşlar. Bir tane daha yapacağım ve sonrasında videoyu sonlandıracağım. Yine önce bir zincir ve bir kez doluyorum. Sıradakine hemen giriş yapıyorum arkadaşlar. Ve iki, iki çekerek kapattım. Bir kez doladım. Yine sıradakine giriş yapıyorum. Önce bir, ardından iki ve iki çekerek kapattım. İki kez doladım. Sıradakine giriş yapıyorum. iki, iki, iki çekerek kapattım. Şimdi iki zincir, ardından yine işlem aynı. Öncelikle altı tane boncuk kapatıyorum. Ardından bir zincir ve bir boncuk. Yeniden bir zincir işlemiyle devam ettim. Ve bir boncuğu yine altı boncuğun göbeğine yerleştirdim arkadaşlar. Ve altı boncuğu ortalıyorum.
Tepeden giriş yapacağım. Bu arada ayarlayamadım. Tepeden giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra üç tane zincir çekiyorum. Ve tığlamada hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağlıyorum. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Yine hem kolay hem hızlı ilerleyen bir model hem de güzel bir model oldu yine arkadaşlar. Şunu da mı yapsam? Şunu da yapıp bitir, bitireceğim arkadaşlar. Ve bir, iki zincir. Yine altı boncuk kapatarak devam ediyorum. Bugünkü modelimiz de böyle bir model ve güzel bir model oldu yine arkadaşlar. Ve ben hazırlarken bu renkleri kullandım. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Yazmanıza göre renklerini ayarlayıp yapabilirsiniz. Kolay ilerleyen bir model oldu yine. Ve üç zincir, hemen tığlamada sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Ardından bir zincir ve bir kez doladıktan sonra devam ediyoruz. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yine çok güzel duran bir model oldu. Ve inşallah sizler de beğenip yaparsınız. Ve bu arada modelimiz şu anda ütüsüz, onu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ve ütülemek istediğiniz zaman da bana göre nemli bir bezle tersten hafif bastırarak ütülerseniz daha güzel sonuç alırsınız. Yazmalarınızı daha uzun ömürlü bir şekilde, güzel bir şekilde kullanırsınız arkadaşlar. Yine sizin ütü yöntemleriniz varsa, güzel sonuçlar alıyorsanız o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Benimki sadece bir tavsiye. Modelimizin yapımı bu kadardı ve modelimizin bitmiş hali de bu şekilde. Gördüğünüz gibi yine çok güzel ve zarif bir model oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimizin yapım aşaması da bu kadardı. Ve kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlatımda düşünüyorsanız videonun sağ alt köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz. Ayrıca Instagram sayfam da var arkadaşlar. Aynı isimle Oya Zamanı adıyla. Burada paylaştığım modellerin kısa resimlerini ve videolarını orada bulabilirsiniz arkadaşlar. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.